Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Thor figür incelemesi yapacağız arkadaşlar. Evet, ekranda gördüğünüz gibi burada karşınızda Thor'un figürü. Ben bu figürü 2 sene önce almıştım AliExpress'ten. Evet, burada Stormbreaker var. Bunu zaten burasını bilen vardır. Bu Groot'un koluyla birleşiyor bu baltanın burasıyla ve burası. Yani çekicin, pardon. Böyle bir çekiç. Evet, şimdi Thor'a gelecek olursak. Thor çok güçlü bir karakter. Yani inanılmaz derecede güçlü. Thanos'u zaten neredeyse ama neredeyse öldürüyordu. Son Endgame'de biraz Thor değişik, o yani değişmişti. Evet, şimdi biraz figürü inceleyelim. Figürde kolumuz, eklemleri çok güzel. 360 derece dönebiliyor. Sonra yine aynı şekilde kafası baya güzel yapılmış. Şöyle yandan bakınca böyle gözüküyor. Şöyle gene göstereyim ben size. Şurada biraz yara izi gibi bir şey var. Evet, şu ayağında bir sıkıntı var. Biraz çıkabiliyor. Pelerini çok güzel. Cidden pelerini mükemmel. Şöyle işi de böyle. Sonra yani belden çok güzel eklemleri var. 360 derece dönebiliyor. Kafadan öne arkaya. Ayakta şöyle eklem var. Sonra böyle bir eklem var. İki tane eklem var. Ayakta. Bakın şu hareket, bir dakika. Şöyle bir hareket var. Gördünüz mü? Bu hareket genellikle sınırlı sayıda mı diyeyim. Ama sınırlı sayıda değil. Genellikle SH figürlerde böyle oluyor. Evet arkadaşlar. Bu Thor'un bende kutusu vardı ama ben attım ve Thor'un elleri var. Şu an duruyor ama onları çıkartamayacağım maalesef. Burada da Stormbreaker'ı aldığında böyle duruyor. Buna bir stand bulursam çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.